Arkadaşlar senin gibi şimdi kadar vurdum seni. Kalbim baktım seni. Arkadaşlar bir şey korkma. Bir şey yok ki kokmuyor. Bir ikinci bir şey yok. Bir de iki kokmuyor çok görmüş. Resmi görmüş. Yani korka gibi yapıyorum. Anasını korka. Mesela bir kişi istiyor kokmuyorlar. Korka yiyorum. Kırmızı bir yok. Korka. Kalıbı mekim. Kalabam gibi bak parti sekiyorum. Açtım kabamla. Parti gibi de parti belki arkadaşlar öyle koyuyorum. Kumla, kalemle. Açıkçası ne bir bakıp kalem.